Bir Eğitime Bakış programında yine sizlerle birlikteyiz efendim. Gerçekten bugün değerli bir mekandayız efendim. Bizler için o çok değerliydi. Efendim Mehmet Balduk'un mekanındayız. Mehmet Balduk adına yaptırılan efendim Fen Lisesi'ni bugün konuşacağız Eğitime Bakış'ta. Ve şu anda duygusal anlar yaşıyoruz. Tabii Mehmet Balduk deyince efendim şöyle biraz durmamız gerekiyor. Biraz düşünmemiz gerekiyor. Kahramanmaraş'ın gerçekten bir değeriydi. Ama onu çok genç yaşta kaybettik. Bir kez daha efendim rahmetle anıyoruz. Ve onun mekanında bugün yayınımızı gerçekleştiriyoruz. Efendim konuğumuz Sayın merhum Mehmet Balduk'un kızı Nazlı Ceylan Balduk. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Biz de sizin mekanınıza hoş geldik efendim.
Siz de hoş geldiniz.
<laughs> Evet, bugün gerçekten çok güzel bir konuya efendim değineceğiz.
Ayağınıza sağlık.
Bildiğiniz gibi tabii biz Fen Lisesi'ni konuşacağız ama babanız adına yapılan Mehmet Balduk Fen Lisesi'ni. Ama onun öncesinde biraz Mehmet Balduk'tan bahsetmenizi istiyorum. Çünkü Mehmet Balduk deyince efendim eğitime gönül veren ve eğitim seferberliği başlatan ve birçok okulla efendim imzasını atan bir değerdi bizim için. Bunu sizin ağzınızdan dinlemek istiyorum. Geçmişte eğitimle ilgili neler yapıldı? Mehmet Balduk'u bana nasıl tarif edersiniz? Buyurun.
Babamı bütün şehir sağ olsun çok severek ve saygıyla anıyor. Hani onun Maraş'a bıraktığı değerlerden ziyade bugün konuşmak istediğim benim eğitime verdiği değer. Babam toplumsal refaha çok inanırdı hepimizin bildiği gibi. Bir toplumun kalkınmasını çok önemserdi. Şehrine ve memleketine kendini adadı bu yüzden. Mehmet Balduk'u herkes çok severek ve saygıyla anıyor. Seveni sayanı çok eksik olmasınlar, dualar gönderiyorlar. Ben burada onun şehrimize kattığı değerlerden ziyade eğitime kattığı değerlerden bahsetmek istiyorum. Çünkü bu gerçekten çok kıymetli. Babam bir toplumun refahı için eğitimin çok önemli olduğuna inanırdı. Ve gençliğin, iyi eğitilmiş bir gençliğin ülkeyi geleceğe taşıdığını her zaman vurgulardı. Bir ülkenin gerçek zengini iyi eğitimli bir genç nüfustur derdi. Bu yüzden de eğitime her zaman çok önem verdi. Zaten topluma kendini adayan, toplumun kalkınması için var gücüyle çalışan, ben değil bizi vurgulayan, toplumsal refahın çok ileri seviyelere gelmesi için de çabalayan bir kanaat önderiydi hepimizin bildiği gibi. Bu sebeple biz ona yakışan bir eğitim kurumu olsun istedik her zaman. Aslında deprem olmasaydı bizim hayalimizde bir üniversite vardı. Vakıf Üniversitesi, Maraş'ın da ihtiyacı olan bir özel üniversite vardı. Çünkü Mehmet Balduk adına bir vakıf kurduk. Ve Mehmet Balduk Vakfı şu anda 100'e yakın öğrenciye başarı bursu veriyor. Ve bu öğrenciler gerçekten Türkiye'de üniversiteyi dereceyle kazanmış öğrenciler. Zaten yine babamın başlattığı şirketimize çalışan bütün işçilerimizin üniversiteyi kazanan çocuklarına verdiği eğitim bursu da vardı. Bu sebeple biz bir hayalimizde Vakıf Üniversitesi vardı ama depremden sonra şehrimizin bir okula çok ihtiyacı olduğunu düşündük. Ve deprem bölgesi olduğu için çok fazla göç Aldı şehir dışına bu şehir. O gençleri tekrardan şehrimize kazandırmak için tüm donanımlarıyla Türkiye'de örnek olacak bir okul olsun istedik ve bu ancak Fen Lisesi ile olabilirdi. Hepinizin de bildiği gibi babam 1995 yılında Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı olmuş genç bir başkan ve o dönemden itibaren Türkiye'nin sürdürülebilirlik haritası raporunu hazırlatmış, Ar-Ge çalışmalarına önem vermiş. Daha Türkiye'de Ar-Ge yeni yeni konuşulurken, belki de hiç konuşulmazken. TEPAV.
Sayın Balduk, babanızın bir sözü vardı efendim, eğitimle ilgili. Hatırlar mısınız?
İnsana yapılan yatırım en kıymetli yatırımdır derdi babam. İşte bu sebeple zaten her zaman iyi nesiller yetişsin. Bir ülkenin gerçek zenginliği iyi yetiştirilmiş bir gençliktir. Bu da onun sözlerinden bir tanesiydi. Bu sebeple Ar-Ge'ye ve inovasyona ve bilime ve sürdürülebilirliğe, verimliliğe o kadar önem verdiğini herkesce bilindiği için ve bu çalışmalara da imza attığı için TEPAV Vakfı'nın kurulmasında öncüdür babam. TOBB Üniversitesi'nin kurulmasında öncüdür. Bu sebeple biz sıradan bir okul yapamazdık. Onun adını da verdiğimiz için o yüzden Mehmet Balduk Fen Lisesi inşallah şehrimize hayırlı olsun diyoruz.
İnşallah efendim onu açacağız. Fen Lisesi'ni de. Peki hedefte üniversite var mı? Yani vazgeçmek var mı? Üniversite.
Vazgeçmek tabii ki de yok. <laughs> Ama hani önceliğimiz diyelim Fen Lisesi ama gerçekten kardeşim Emre Balduk ve ben Nazar Tekstil olarak da diğer şirket hissedarlarımız olarak da vakıf olarak da Mehmet Balduk Vakfı olarak da hayalimizde bir Mehmet Balduk Üniversitesi.
Onu bir köşeye koyuyoruz yani. O bekliyor efendim.
Onu bir köşeye koyuyoruz.
<laughs> Gelecek.
Yolumuz uzun. Eğitime katkımızı hiçbir zaman bırakmayacağız. Çünkü bu babamızın bize desturuydu. Hani Nazar Tekstil çok büyük bir firma değildi ama iki tane zaten okulumuz var. Birincisi Nazlı Balduk İlkokulu, mevkiimizde Türkoğlu mevkinde olan Nazlı Balduk İlkokulu babaannemin adına yaptırılan. İkincisi Arif Balduk Ortaokulu, dedemin adına yaptırdığı babamın yine. İki tane Akedaş'da okulumuz var. Hissedarı olduğumuz, babamın kurucusu olduğu şirkette Akedaş İlkokulu ve Akedaş Ortaokulu. Ticaret ve Sanayi Odası Başkanlığı döneminde Meslek Lisesi, Ticaret ve Sanayi Odası Meslek Lisesi yaptırmıştı. Yani bunlar bence çok kıymetli. Aynı zamanda Maraş'ın teşvik kapsamındaki illere alınmasını o dönemin Başbakanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a bastırdığı ve söz aldığı ve tekrardan teşvik kapsamına dahil ettirdikten sonra Başbakan'a bir söz vermişti. Ben de bu teşvikten faydalanan sanayicilere Maraş'a okul yaptırtırma sözü alacağım diye. Gerçekten de protokol imzalanmıştı o dönemin bakanı Hüseyin Çelik'le.
Sanırım Mesleki Teknik Anadolu Lisesi'nde de efendim Sayın Balduk'un imzası var.
Onu söyledim biraz önce.
Evet.
28 tane de okulun yapılmasını, Maraş'ın sanayicileri tarafından okul yaptırılmasını da vesile olmuştu. Eğitime destek kampanyasına. Daha sonra sanıyorum bu rakam 55'lere ulaştı diye biliyorum. Tam yanlış vermeyeyim.
O yüzden eğitime biz her zaman elimizden ne gelirse destek olmaya çabalıyoruz.
Evet. Yani bildiğimiz kadarıyla Kahramanmaraş biliyorsunuz tarım kentiydi.
Evet.
Yani sanayiye Kahramanmaraş'ın sıçramasında da Sayın Balduk'un çok efendim özverili çalışmaları var ve tekstilin teşvikteki efendim öncülerden bir tanesi diyebiliriz biz.
Tabii. Evet, zaten o dönem Maraş teşvik kapsamına alınmasaydı Maraş'ta sanayicilik bitmek üzereydi.
Evet. Hı hı.
Çok yani vardı tabii ki de büyük sanayiciler, kanaat önderleri ama hani daha bu seviyeye gitmişti.
Tarım kenti olarak anılacaktık. Evet.
Adana'da sanayi bitti, Maraş'ta sanayi canlandı. Yani bu sebeple hani onun o teşvik kapsamına alınmasındaki biliyor herkes tabii ki de gövdesini ortaya koyması Maraş'a eğitim alanında da yansımış oldu. Maraş'ın kalkınmasına da yansımış oldu. Mesela depremde daha fazla etkilenmemizin sebebi şehrin yukarı tarafa doğru kaymasından dolayı da. Çünkü şehir zenginleştikçe yeni alanlar oluştu. Teşvikten dolayı bu şehir zenginleşti aslında.
Evet. Peki efendim gelelim Fen Lisesi'ne. Bu fikir nasıl oluştu? Biraz oradan bahsedebilir miyiz? Yani Fen Lisesi'nin tekrar Kahramanmaraş'a kazandırılmasındaki efendim fikri nasıl oluştu? Onu bir alalım sizin.
Aslında hayalimiz bir vakıf üniversitesiydi ama depremden sonra şehrimizin ihtiyacı olduğuna üzere ve şehrimizde gerçekten iyi eğitimli çocukların yetişmesine inancımız çok var. Çünkü gelecek nesiller ne kadar eğitimli olursa o kadar da topluma fayda sağlıyor ve Maraş'ta çok göç veren bir şehir. O yüzden Türkiye standartlarında bir okul olsun istedik bu Fen Lisesi. Var gücümüzle çalışıyoruz. Sayın Bakanımız Yusuf Tekin şantiye alanımızı ziyaret ettiğinde çok uzun bir toplantı gerçekleştirdik. 2 saate yakın. Tam babamın istediği gibi bir toplantı oldu. Ticaret Odası Başkanlığı döneminde böyle toplantılar uzun uzun araştırmalarla, raporlarla tek tek hesaplanarak yapılırdı. Babamın istediği gibi hani tesadüfen, tevafuk tek tek üzerinden geçtik bütün kalemleri Sayın Bakan'la beraber ve diğer valimiz, milletvekillerimiz ve Milli Eğitim Bakanlığı'ndan gelen müsteşarlarla. Okulda bakanımız bize söz verdi. Türkiye'nin bir ilki yapay zeka ve bilişim sınıfı olacak. Bu Türkiye'de bir ilk olacak. Bu da bizi çok, tabii bu da bizi çok önemsediğimiz bir şey.
Tabii bu bir ilk.
Çünkü yapay zeka artık geleceğimizin var olmaz bir unsuru. Dijitalleşmeyen şirketlerde ayakta kalamayacak ve genç nesil buna çok önem veriyor zaten. Bu sebeple bu okulun çok kişi tarafından tercih edileceği ve çok başarılı öğrencilerin oradan mezun olacağını, öngörülü öğrencilerin mezun olacağını düşünüyoruz.
O zaman Fen Lisesi'nden biraz bahsedelim efendim. Nerede, tam nerede, ne zaman faaliyete geçecek?
Fen Lisesi bu sene eğitim öğretime başlayacak. Öğrenci alacak. Tercih listesinde öğrencilerimiz tercih edebilirler. Şehir merkezinde Antep yolu üzerinde konumlanıyor ve biz daha doğa içinde kalması açısından var olan ağaçları koruyoruz ve daha da yeşillendiriyoruz.
Aktif olarak kullanılacak, hani bazı fen liselerinde aktif olmayan olabiliyor. Aktif olarak kullanılacak fizik laboratuvarı, biyoloji laboratuvarı, kimya laboratuvarı, matematik sınıfı, dediğim gibi bilişim, yapay zeka sınıfı olacak. Bunlar aktif olarak gerçekleşecek. Çok zengin bir kütüphanesi olacak. Çünkü babam çok özel bir kütüphanesi vardı. Hem iş yerinde hem evde. Ve okumaya çok meraklıydı. Küçük yaşlarından beri okuduğunu bize vurgular ve bize de ona empoze etmeye çalışırdı. Çok zengin bir kütüphanesi olacak okulun. Çocuklar uluslararası kaynaklara da çok rahat ulaşacaklar. Müzik ve resim sınıfları da camdan dış cepheyi görebilen ve insanların sanatla uğraşırken ruhunun da beslendiği sınıflar olacak. Fen Lisesi bilim odaklı bir lise ama bu tarafı da es geçmemek istiyoruz. Çünkü babam sanata da çok önem verirdi. Sürdürülebilir yeşil bir okul olacak. Babam verimliliği çok önemserdi. Bunu da es geçemezdik. Kendi güneş enerji panelleriyle kendi elektriğini üretecek, kendi enerjisini üretecek. Yağmur depolama birimiyle de kendi su tüketimini ayarlayacak. Zaten iklimlendirmesi, dış cephe kaplamalarıyla da karbon ayak izini nötrleyecek bir şekilde bir tasarım yapıldı. İç dinamiklerin dışında da dış mimarisiyle de zaten uluslararası standartlarda geçmişle geleceği birbirine bağlayan bir modern edilmiş bir eski kolej havasında bir mimarisi olacak.
O zaman sizi bir soluklandıralım efendim. Bir VTR'miz var okulla ilgili.
Olur, çok sevinirim.
Onu izleyelim, daha sonra devam edelim. Olur mu efendim?
Tamam, teşekkürler.
Evet, şimdi VTR'mizi izliyoruz efendim. Mehmet Balduk efendim Fen Lisesi ile ilgili gerçekten güzel bir okulumuz oluyor. VTR'yi izleyelim, daha sonra kaldığımız yerden sohbetimize devam edelim.
Mehmet Balduk Fen Lisesi, Antep yolu üzerinde merkezi konumu ve modern kampüsüyle yeni nesil bir bilim ve kültür yuvası olarak sizleri bekliyor. Güncel deprem yönetmeliğine uygun, güvenli ve sağlam binamızda fizik, kimya, biyoloji laboratuvarları, Türkiye'nin ilk yapay zeka ve bilişim sınıfı, robotik kodlama atölyesi, görsel sanatlar ve müzik derslikleri, 50 metrekare genişliğinde zengin içerikli kütüphanemizle öğrencilerimize tam donanımlı bir eğitim ortamı sunuyoruz. %1'lik dilimdeki öğrencilere 2000 Türk lirasına varan başarı burslarıyla çalışkan gençlerimizin yanında yer alıyoruz. 400 metrekare basketbol sahası, yürüyüş yolları, hobi bahçeleri ve sosyal alanlarımızla öğrenmenin yanı sıra yaşamı da önemsiyoruz. Güneş enerjisi, yağmur suyu geri dönüşümü, ekolojik peyzaj, sürdürülebilir yeşil okul anlayışımızla çevreye duyarlı bireyler yetiştiriyoruz. Özel tasarım formalar, öğrencilerin tüm ihtiyaçlarına cevap veren özel tasarım kullanışlı sırt çantaları, dijital eğitim altyapısı ve uluslararası mimarisiyle Mehmet Balduk Fen Lisesi. Bilgiyle donanmış, vizyon sahibi, üretken bireyler yetiştirmeyi hedefliyor. Mehmet Balduk Fen Lisesi.
Geleceğe seninle yön verelim.
Evet, VTR'mizi izledik. Gerçekten güzel bir okul efendim. Aynı zamanda efendim yapay zeka ile ilgili efendim ilk defa yani Türkiye'de Kahramanmaraş'ta Mehmet Balduk Fen Lisesi'nde böyle bir uygulamanın olması da bizi efendim gerçekten gururlandırıyor. Çünkü yakışır efendim o okula yapay zeka ile ilgili ilk efendim eğitim. Evet, siz nasıl buldunuz VTR'yi? Buyurun.
Aslında çok hızlı gelişti bazı şeyler. Normalde okulu 2026-2027 eğitim dönemini açacaktık. İnşaat yetişmedi bazı problemlerden dolayı. Ama şehrin de okula ihtiyacı olduğu için bu dönem öğrencilerin de çok rağbet ettiği için hani bana sosyal medyadan çok fazla soru geliyor. Öğretmenlerimize hani kontakta oldum, öğretmenlerimize sürekli soruyorlar, bana arkadaşlarım ulaşıyor vesaire. O yüzden okulu bu dönem açmak zorunda hissettik kendimizi ama maalesef binası yetişmeyecek. İkinci yarıda öğrenciler mevcut binada, yani Mehmet Balduk Fen Lisesi'nin ana binasında okuyabilecek. Şu anda mevcut öğrenci kaydı olacak, tercih yapılacak ama ikinci dönem bu mevcut binaya geçebilecekler.
Ama öğrenci kaydı olacak, tercih olacak. Peki bu yarı dönem, ilk dönemde nerede öğrenciler eğitim?
İlk dönemde şu anda Milli Eğitim'in tahsis ettiği Kadri Çalık Anadolu Lisesi'nin olduğu binada olacak öğrenciler.
Hı hı.
Ve bu yüzden de biz hızlıca okulumuzu tanıtmak istedik. Biliyoruz herkesin bize inancı, güvenci tam, hani çok babamın adı olduğu için de ekstra hani özeneceğimizi de herkes biliyordur zaten. Sağ olsun şehrimiz halkı. Ama hızlıca hazırladık aslında biz bu VTR, yapay zeka ile tabanlı bir görsel hazırlamak istiyorduk ama çok hızlıca bunu hazırladık.
Hı hı.
Okulumuzu da güzel tanıttığını düşünüyorum. Ama daha iyisi olabilirdi tabii ki de.
Peki efendim, neden Fen Lisesi?
Neden Fen Lisesi? Çünkü babam bilimin rehberliğine inanırdı. Sorgulayan, düşünen ve çözüm üreten gençlerin bu ülkenin kalkınmasında öncü rol oynayacağını düşünürdü. Bizleri de hep sorun çözmeye odaklı yetiştirdi. Muhakeme, sorgulamak onun için çok önemli kavramlardı. Hem işteki çalışma arkadaşlarımız hem bizlere, yetiştirdiği tüm gençlere bunu çok önemserdi. O yüzden Fen Lisesi bu vizyonun vücut bulmuş hali gibi düşünüyoruz. Ayrıca Kahramanmaraş gibi üretim gücü çok yüksek bir şehirde bilimin temeli, eğitimin yaygınlaşması, bilim temelli eğitimin yaygınlaşması çok önemli. Biraz önce anlattığım gibi de Ar-Ge'ye çok önem veren, teknolojiye çok önem veren ve sürekli kendini yenileyen bir insan zihniyetine sahip olduğu için babam hani düz bir lise onun adına yakışmazdı. O yüzden Fen Lisesi olsun ki Fen Lisesi'nden mezun olan çocuklar şehrimizin adını daha iyi yerlere taşısın. Sadece okul başarısı da değil bu aslında. Bir genç, bir çocuk bir sorgulamayı onu adet edindikten sonra ve bunu araştırmalarıyla destekledikten sonra o çocuğun artık önü açıktır. O yüzden Fen Lisesi olsun istedik. Yani benim oğlum mesela küçükken bütün her şeyi birbirine karıştırır. İşte ketçabı sıkar, işte su koyar, tuz koyar, un koyar. Bana der ki sakın müdahale etme.
Bir şey yaratsın, bir şey çıkarsın, kendince bir şey üretsin. O yüzden fen lisesinden mezun olan çocuklar bunu başarabilecek. Ve sadece dediğim gibi eğitim değil, sosyal hayata da hazırlanarak gerçekten dolu dolu çocuklar yetişsin istiyoruz. Uluslararası kaynakların bulunduğu, Milli Eğitim tarafından da özenle seçilmiş laboratuvarların oluşturulacağı bir okul. Yani aslında biz bir okulu yapıp devlete teslim etmeyeceğiz burada. Bir okulu yapacağız ama bizzat da elimiz üzerinde olacak çünkü babamızın adını taşıyor. Çünkü Maraş için önemli bir okul. Maraş'ı geleceğe taşıyacağına inandığımız bir okul olacak.
Ve çok güzel bir konuya değindiniz Nazlı Hanım. Yani sadece okulu yaptırıp milli eğitime devretmek değil ama ondan sonra arkasında bir Mehmet Balduk'un efendim varislerinin efendim destekleyeceği, her zaman o okulun yanında olacağı bir hayırsever iş kadını insanı olacak mı efendim?
Yani evet, kardeşim de ben de babamın adı olduğu her yerde tabii hata yapmamız lüksümüz yok. <laughs> Çünkü hiçbir zaman hata kabul etmezdi. O yüzden hani buna herkesin inancı tamdır ama yine de yenilemek isterim. Kendi adı, babamın adını verdiğimiz okulun her zaman elimiz üzerinde olacak ve her zaman o çocukların hayata tutunmasını sağlayacağız. Zaten bahsettiğim gibi biz Mehmet Balduk Vakfı üzerinden burs veriyoruz başarılı öğrencilere. Şu anda tercih eden, Mehmet Balduk Fen Lisesi'ni tercih eden öğrencilerimizde %1'lik dilime giren öğrencilere yüksek bir başarı bursu hedefliyoruz. %2'lik dilime de vermeyi düşünüyoruz. Bunları da zaten zamanla açıklayacağız. Aynı zamanda çok özel tasarım bir okul formaları olacak. Bu da gençlerin önemsediği bir şey. Günümüz dünyasında hani giyime, kuşama, rahatlığa, konfora çok önem veriyor çocuklarımız. Çok özel tasarım ve hani herkes tarafından beğenilecek bir okul forması olacak. Çocuklarımıza içi tamamen dolu halde okul çantaları teslim edilecek. Okul formalarını da biz hediye edeceğiz yeni eğitim dönemi başladığında. Çocuklarımızın her zaman elimiz üzerimizde olacak.
Yani şunu diyebilir miyiz efendim? Yani Mehmet Balduk Fen Lisesi'nde okuyan bir öğrencilerimiz bir ayrıcalık.
Öyle hissedecekler kendilerini. Aslında devlet okulu gibi ama özel okulda gibi özel eğitim alacakları.
Evet.
Her zaman bizim mentörlüğümüze ihtiyaç duymadılar inşallah ama her zaman biz onlara mentörlük edebilecek, bize rahat ulaşabilecekler. Ben zaten onu elimden geldiğince gençlere mentörlük etmeye çalışıyorum. Bana bir şekilde sosyal medyadan ulaştıklarında vesaire. Bu da çok önemli bence. Çünkü maalesef yok sayılıyor insanların hafızası, kurum hafızası, geçmiş. Ama aslında gelecekle geçmişi birleştirmemiz gerekiyor. Bu tecrübeler nesilden nesile aktarılması gerekiyor. Ben çok önemsiyorum büyüklerimden akıl almayı, onlara fikir sormayı ve öyle nesiller de yetişsin istiyorum ben. O yüzden de bu konuda çok önemli.
O zaman şunun altını bir kez daha çizelim efendim. Yani 2025-2026 eğitim öğretim döneminde Mehmet Balduk Fen Lisesi öğrenci alacak. Doğru mu efendim?
Öğrenci alacak.
Heh, heh.
Öğrencilerimiz girdiler LGS'ye.
Hı.
Umarım hepsi gönüllerine göre başarılar elde etmişlerdir. Mehmet Balduk Fen Lisesi'ni tercih edebilecekler. Eğitime bu yıl başlıyoruz inşallah.
Bursumuz da var, değil mi?
Bursumuz da var, formamız da var, çantamız da var, gönlümüz de var, yüreğimizi de ortaya koyduk.
Ya her şeyimiz özel olacak.
Her şeyimiz özel olacak, aynen.
Doğru mu? <laughs> Evet.
Türkiye'deki de bir ilk olacak, ilkokul olacak.
Peki efendim, yani buradan öğrencilerimize nasıl seslenmek istersin? Tabii ki Fen Lisesi, Mehmet Balduk Fen Lisesi özel bir okul olmasını istiyorsunuz. Tercih yaparken öğrencilerimiz mutlaka efendim bunları dikkate alacaktır. Hem efendim burs tabii özendirici veya teşvik edici niteliği var. Kameraya bakarak efendim söyler misiniz buradan öğrencilerimize, Türkiye'deki efendim yurt dışındaki öğrenci, belki de oradan da gelebilir öğrencilerimiz.
Neden Mehmet Balduk Fen Lisesi'ni tercih etsinler? Çünkü Mehmet Balduk ismi bu şehirde çok kıymetli bir isim. Bence ben bir genç olsam o ismin sahip olduğu okuldan mezun olmak çok isterdim. Çünkü onun vizyonunu ortaya koyacağımız çok aşikar. Onun vizyonu da çünkü hani bırakın şehri, bırakın ülkeyi, uluslararası standartta bir vizyon bence. Sadece sınav başarısı değil de hayat başarısı da çok önemli. Gençlerin bunu da önemsemesini çok istiyorum ben. Bilimsel altyapı kadar değerler eğitimine de önem veriyoruz. Akademik olarak güçlü, yenilikçi, etik değerlere sahip bireyler yetiştirmeyi hedefliyoruz. Aynı zamanda öğrencilerimize sadece bilgi değil, ilham da vermek istiyoruz. Biraz önce anlattığım mentörlük desteği de buydu. Mehmet Balduk ismi bir ilham olur belki. Belki onun gibi gençler yetişir. Bunun için de biz var gücümüzle uğraşacağız zaten. Aslında Mehmet Balduk Fen Lisesi bir binadan çok daha fazlası. Bir okul ama bu okul yaşadığımız büyük acıdan sonra filizlenen bir iyileşme hareketi, bir dayanışma hikayesi. Babamın adıyla bu okulu açmak hem onun değerlerini yaşatmak için hem de depremde sarsılmış bir şehre eğitimle yeniden ayağa kalkacağız. Böyle depremden sonra böyle güzel bir okula bu şehrimiz sahip olacak desturuyla yola çıkılmış bir hikaye bu. Babam olsa ne yapardı, hangi ihtiyacını giderirdi şehrin diye düşünmüştü olabiliriz o dönemde. Ama Mehmet Balduk Fen Lisesi Gaziantep yolundan şehrimize girerken sağ tarafta vay be Maraş'ta böyle de bir okul varmış dedirtecek bir binayla karşılayacak. Zaten içerideki dinamizm, içerideki eğitim kalitesi, içerideki tüm donatılar öğrencilerin Türkiye'de Mehmet Balduk Fen Lisesi'nden mezun oldum dediğinde bizim gururumuzu okşayacak, göğsümüzü kabartacak diye düşünüyorum.
Mehmet Balduk Fen Liseli olmak bir ayrıcalık olacak değil mi efendim?
Öyle olacak inşallah. Çünkü onun adına o yakışırdı.
Aha.
Biz elimizden geleni yapacağız. Emre Balduk ve ben Nazlı Ceylan Balduk ve Nazar Tekstil ailesi olarak biz elimizden geleni yapacağız. Allah güç kuvvet versin. Okulumuzda Türkiye'nin en önemli okullarından biri haline getirmeyi hedefliyoruz. Ve bu Maraş'a da değer katacaktır diye düşünüyoruz.
Sayın Balduk efendim, ben çok merak ediyorum. Yani Mehmet Balduk Fen Lisesi neden bir yeşil okul? Yani ne demek yeşil okul?
Türkiye'deki şirketler 3 tane dönüşümü sağlayamazsa ayakta durma şansı yok. Yalın dönüşüm, dijital dönüşüm ve yeşil dönüşüm. Biz de bu desturla bu okulu üçüne de entegre etme hayaliyle başladık bu yola çıkarken. Dijital dönüşümde bahsettiğim ilk bilişim sınıfı, ilk yapay zeka sınıfı bu okulda olacak. Zaten fen lisesi olduğu için robotik kodlama atölyeleri vesaire de zaten okulun bünyesinde ekstradan var. Yalın dönüşümde okulun verimliliği, çocukların kolay okula ulaşabilmesi, merkezde olduğu, çocukların ergonomik tasarımlı bir okulda daha kolay ve daha fonksiyonel özelliklerinden faydalanabileceği bir okul. Yeşil dönüşümde önemliydi. Bu sebeple biz okulu karbon ayak izi minimumda, çünkü kendi iklimlendirmesi, dış cephe ışık alan cephe tasarımlarıyla ışık alıp elektrik tüketimini azaltması ve ısı tüketimini azaltması, aynı zamanda kendi GES panelleriyle kendi elektriğini üretebilmesi, yağmur suyu depolama hafızasıyla kendi suyunu tekrardan kullanabilmesi. Bunları okula donatı olarak ekledik. Aynı zamanda okulun bahçesine bir tarım alanı oluşturduk ki çocuklar kendi tarımını öğrensinler, kendi tarım yapma şeklinde bilinçlensinler ve bu da sürdürülebilir bir hayat standardı haline gelmesi için hepimizin bunu aktif hale getirmemiz lazım. Maalesef dünyamızı çok kirli kullanıyoruz ve kendi temiz besinlerimize ulaşmamız zor. Mehmet Balduk Fen Lisesi bu yüzden sürdürülebilirlik ilkeleri doğrultusunda inşa edildi. Aynı zamanda öğrencilerimizin doğayla iç içe bir bağ kurabileceği bir alan oluşturduk. Biraz önce yine anlattığım gibi mevcut ağaçları koruyarak ekstra yeşillendirme alanları oluşturduk ki nefes alsınlar. Çünkü bir insanın ruhen ne kadar rahatsa o kadar icat çıkartabilir, icat geliştirebilir.
Hı hı.
Bu çocuklar da gerçekten güzel projelere imza atsınlar istiyoruz. Amacımız sadece çevre dostu bir bina yapmak değildi, çevreye duyarlı da bireyler yetiştirmekti. O yüzden de bu bilinci de onlara empoze etmek istiyoruz. Yani bu okulda eğitim olan gençler ülkemizin geleceğini taşıyacağı için, geleceğe taşıyacağı için bu desturla bilinçlendirilecekler. Dijital dönüşüm, yalın dönüşüm, yeşil dönüşüm. Babam Mehmet Balduk'un doğaya da olan saygısını herkes bilir. Hani hiçbir zaman ağaç kesmemiştir. Her zaman yeşil ormana, yeşile ve ağaçlandırmaya da çok önem vermiştir. O yüzden onun bu değerini de burada vurgulamak istedik. Bu yüzden hem verimli, hem kendi üretimini yapabilen, hem doğaya saygılı bir okul olacak Mehmet Balduk Fen Lisesi.
Hem sohbetimizde dediniz ki yani babam okumaya çok önem verirdi dediniz. Efendim kütüphanesi özel olacak dediniz.
Evet.
Biraz kütüphaneyi detaylandırabilir miyiz? Neler olacak kütüphanemizde?
Babamın bizim arşivlediğimiz kendi kütüphanesi var. Kendi makam odasında ve evimizde onu muhafaza ediyoruz.
Çok çeşitli kaynaklar var kendisinde ama biz bu uluslararası kaynakları da çeşitlendirip çocukların bilgiye ulaşımını kolay hale getirmek istiyoruz. Mehmet Balduk biyografisi yazıldı. Mehmet Balduk'un hayat hikayesini Rıdvan Akar kaleme aldı. Onun nasıl bir sivil toplum örgütü lideri, nasıl bir kanaat önderi olduğu bu kitapta gençler okuyarak zaten rol model alacaklar eminim. Ve hayatı aynı zamanda belgesel haline getirildi. 32. gün ekibi, oradan ayrılan ekip yine Rıdvan abi ve Murat Kahraman, Rıdvan Akar, Murat Kahraman ekibi belgesel haline getirdi yaşam hikayesini. Onun o çok önem verdiği şey bilgiye ulaşmak. Zaten artık dijital dünyada hani dijital kitaplar, dijital altyapı çok var. Onu öğrencilerin ulaşmasını sağlayacağız. Uluslararası yayınlara ulaşmalarını sağlayacağız. Hani herkesin gelip bir şey bulabileceği çok nadide bir kütüphane olsun istiyoruz, kütüphanesi de. Zaten hani planda da, mimari planda da gençlerin kitap okurken işte dışarıda hava alabileceği bir alan da var. Tanıtım filminde görebileceğiniz gibi. Yani oraya gelen gençler neden okula geldim diye değil de acaba bugün ne öğrenirim ya da bugün arkadaşlarımla nasıl sosyalleşebilirim, birbirimizden nasıl faydalanabiliriz ve yatılı okulda olacağı için bu gençler için çok önemli.
Yani öğrenmeyi teşvik etmek için her türlü şey düşünülmüş diyebilir miyiz efendim?
Evet, evet, aynen öyle.
Yani yeşil bir <laughs> okul olarak.
Evet, evet, evet. Yani Türkiye standartlarının üstünde bir okul olacak.
Evet, evet.
Bu yüzden de gururluyuz.
Efendim biz de şimdiden efendim meraklanmaya başladık.
Evet, buradan da canlı yayın, yani bu yayında da bunu söylemek aslında benim sözüm olsun.
İnşallah en kısa zamanda.
Biz baba desturudur yine verdiğimiz sözü her zaman arkasında dururuz. Sözüm düşeceğine başım düşsün. Neredeniz o yüzden hani burada bu da kayıt olsun, ne olsun, şerh olsun. Bunu her zaman Mehmet Balduk Fen Lisesi'nin arkasında olacağız.
Efendim yani eğitimi Mehmet Balduk Fen Lisesi'nde sabaha kadar konuşsak bitmez.
Evet.
Ama buradan öğrencilerimize efendim isterseniz son bir kez daha seslenmek isterseniz hem son sözleri alalım ve öğrencilerimize neler söylemek istersiniz?
Mehmet Balduk Fen Lisesi'ni tercih eden öğrencilerimize her zaman kapımız açık olacak. Onları buradan sevgiyle kucaklıyorum. Gelecek hayatlarında başarılar diliyorum. Her zaman yanlarında olduğumuzu gerek Nazar Tekstil olarak gerek şahsi olarak her zaman yanlarında olduğumu vurgulamak istiyorum. Özellikle başarılı kız öğrencilerin tercih etmesini de ayrıca talep ediyorum ve rica ediyorum. Hep beraber güzel aydınlık günlere yeni nesili taşıyacağımıza inanıyorum. Gönül rahatlığıyla, evet binamız yetişmedi bu dönem. Çok isterdik bu dönem gerçek mevcut binasında öğrencilerimiz eğitime başlasınlar ama depremden dolayı olan bazı problemlerden dolayı, ekiplerin geciktirmesinden dolayı vesaire yetiştiremedik maalesef. Buna da çok üzgünüz.
Ama ikinci yarıda inşallah burada başlayacaklar tekrardan yarı yıl tatilinden sonra. O yüzden bütün ihtiyaçlarında biz varız. Çok mutlu, geleceğe parlak nesiller burada okuyacağına inanıyorum ve hepsini bekliyoruz. Tercihlerini Mehmet Balduk Fen Lisesi'nde birinci sıraya koymalarını canı gönülden istiyorum ve her konuda destekliyorum.
Efendim biz de çok merak ediyoruz açılışı. İnşallah o görkemli açılışta hep beraber oluruz. O mutlu anı hep beraber yaşarız diyoruz.
Hep beraber ben de size çok teşekkür ederim. Tekrar ayağınıza sağlık. Şehrimizin tek televizyonu Aksu TV aracılığıyla bu nesillere, bu gençlere seslenme fırsatı verdiniz. Benim buradan sözümü de burada sabitlediniz mi derler, ne derler. Sözümü de burada vermiş oldum. Ayağınıza sağlık, eksik olmayın.
Efendim bizler çok teşekkür ediyoruz. Bir eğitim gönüllüsü olarak efendim sizleri bir kez daha kutluyoruz. Efendim Mehmet Balduk'un resminin altında olmak, Mehmet Balduk'un efendim merhum Mehmet Balduk'un efendim mekanında olmak bizim için de bir ayrıcalıktı efendim.
Teşekkürler. Evet, o zaten farklı bir... Sağ olun.
Gerçekten biz onu çok özlüyoruz. Efendim ona Allah rahmet etsin diyoruz.
Amin.
İnşallah cennette efendim buluşuruz diyoruz.
İnşallah.
Bir kez daha sizlere teşekkür ediyorum efendim.
Amin. Teşekkürler, sağ olun.
Evet sevgili izleyiciler, bir eğitime bakışın yine sonuna geldik. Efendim söylediğimiz gibi Mehmet Balduk Fen Lisesi'ni bugün konuştuk. Sayın Nazlı Ceylan Balduk'la. İnşallah efendim o görkemli efendim okulumuzu en kısa zamanda görürüz diyoruz. Başka bir eğitime bakışta buluşuncaya dek hoşça kalın, dostça kalın efendim.